Elem ya'lem bi ennallâhu yera. Bu adam Allah'ın yaptıklarını gördüğünü bilmez mi? Bilir de yine de dünyalık peşinde koşar değil mi? Bilir de yine azgınlığını arttırır, makamı, saltanatı, belki biraz hoşgörülü davranan, belki ona muhtaç olanlar onun azgınlığının artmasından başka hiçbir şey sağlamaz. Bugün çevremizde veya sevdiğimiz, veya sevmediğimiz, veya bildiğimiz insanlar aramızda öyle çok var ki Allah şerlerinden emin eylesin.
Amin.
Münafıklar öyle çok ki piyasada. Kella le illem yentaha li nefsen li nes fe'en bin nasiye. Allahu Ekber. Perçeminden tutulup bin nasiye. Perçemin yani önünden Yahudiler de ölçü kaküllerinden, favullerinden tutarlar, perçemlerini uzatırlar. Mezmurlarda da var. Canım var ya. Değil mi? Mezmurlar Tevrat'ta bir bölümdür. Değil mi? Bunu anlamak için e, Tevrat okumanız gerekmiyor. Burada da ne diyor? Perçeminden. Onlar da cennete bizi diyor perçemimizden kavuracak. Onlar keserler perçemlerini. Allah onları namaz kılacaklarında da o perçemleri oradan e, kıskaçlarlar, mandallarlar, takarlar. Onların da namazları vardır. Zannetmeyin namazları yok. Halay çekerek dans ederler. Dans eder gibi Allah'ı zikreder. Yahudiler de Allah'ı zikreder. Yahudiler de namaz kılar. Ama üç vakit kılan var, beş vakit kılan var, yedi vakit kılan var. La ilahe illallah diyor onlar da. Fark etmez ama şeytana tapanları da var. Biz nur ziyayız. Yani biz Allah-u Teala'nın kovmuş olduğu şeytandan geldik diyenler de var. Böyle de inananlar var. Şimdi ne? Onlar da perçemlerinden mutlaka yakalayacağız perçemlerinden ve diyor bundan vazgeçmezse eğer onlara nasiyetin kâzibetin hati'eh. Eğer vazgeçmezse günah felye'u nadiye, meclise ne o zaman çağırırlar? Senet ul zebaniye, zebaniler onları, biz de zebanileri çağıracağız. Onlar da o zebaniler de ne yapacak? Sizi bir daha secdeye davet edeceğim ben. Kella la tuti'hu vescud vektarib. Allahu Akbar.
Sana iyilek nasır. Allah razı olsun. Şimdi bizler unutuyoruz tabi. İkra bismi rabbukellezi halak. Halakal insane min alak. İkra ve rabbukel ekrem. Ellezî alleme bil kalem. Allemel insane mâ lem ya'lem. Kella. Biraz önce başladığımız ayet. Kella innel insane la yetga. Erra'i hüstagna. İnna ila rabbike rücca. Dönüş mutlaka Allah'adır. Ey insan, sen azgınlığını arttırsan da kendi kendine yeteceğini zannetsen de muhakkak ki yetmeyeceğini yarın mahşerde göreceksin. Dünyada da görüyorsun zaten. Kimi zaman sevk edildiğin yer, kimi zaman cehennemdir, haberin olmaz. Kimi zaman maddiyatla sıkışırsın. Kimi zaman ailenle, annenle sıkışırsın. Kimi zaman avradınla sıkışırsın. Kimi zaman kocanla sıkışırsın. Kimi zaman çocuğunla sıkışırsın. Cehennemden hepsi bir azaptan bir azaptır. Kimi zaman evladınla. Eyvah, estağ istiğfar et. Vallahi istiğfar et. Para hırsı geldiyse istiğfar et. Kadın hırsı geldiyse istiğfar et. Çocuk hırsı geldiyse istiğfar et. Övünülecek çünkü elhâkümü't tekâsür. Hatta zurtumul mekâbir. Kellâ sefe ta'lemûne sümme kellâ sefe ta'lemûne. Kellâ lev ta'lemûne ilmel yakîn leterevunnel cahîm. Cehennemle müjdeliyor. O kabirlerle övünenler. Onlar soylarından övüneceğiz diye kabirleri. Yahu soy nedir? Soyun senin Adem. Adem soyundansan geriye ne kaldı alem? Ne edeceksin sen alem? Alemlerin Rabbi Allah var. Allah'a dön. Allah'ı sev. Allah'tan iste. Allah'ın emrettiğinin dışına çıkma. Gerek yok. Çünkü muhakkak varışın Allah'adır. İnna ila rabbike rücca. Muhakkak Rabbine rücu edeceksin. Dönüşün ona. Bizim dönüşümüz Allah'tan habersiz yaşamak mı? Haşa ve neuzubillah. Bakın bir mal hırsı geldi. Estağfirullah. Otur bir istiğfar et, iki rekat bir namaz kıl. Bu hırs neyi? Bu hırs nereye? Ben amadın yiyeceği paranın günahını niye ödeyeyim diye. Mehmet yiyecekmiş, bana ne? Kalacakmış kıza, ona ne? Kardeşim sana ne yahu? Sen kendi amelini düzelt.
Ne oğuldan fayda var ne atadan, ne karıdan fayda var ne kızdan. Aklını başına topla ey insan. Muhakkak ki varışın inna ila rabbi rücca. Muhakkak ki dönüşün ona. Muhakkak ki Allah'a. Sen kendini kendin yeter zannedersin. Ne zannedersin bu ömür, bu aldığın nefes? Sayılı bir gün gelir biter. Bir ansızın bir bakarsın hastanede açarsın gözünü. Belki de kabirde. Hangisini istersin? Bence kabirde. Allah'ın Nebisi Muhammed Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki, ani ölüm hınzır ölümüdür. Mümin için müjde cennetliktir. Müminin alametidir. Kafir için hınzır ölümüdür. Müminin bayramıdır ani ölüm. Mükafatı ecridir. Müslüman için ani ölüm neymiş? Ecirdir, mükafattır. Çünkü sekarat, Allahümme hevvin aleyna sekeratul mevt ve la tuazibna ba'del mevt. Sekaratı, sarhoş sekaratı, yani sarhoşluk demek. Ölüm korkusu, ölüm sarhoşluğu sarınca işte o bacak bacağa dolandığında diyor. Can köprüsü dayandığında işte o sıkıntılar. Kıyamet suresini iyi okumak gerekir. Anlamak için okumak gerekir. Hayatıma nasıl tatbik ederim diye okumak gerekir. Mal geçici, mülk geçici, oğlunu memnun etsen ne, damadını memnun etsen ne? Kızın memnun olsa ne olur, karın memnun olsa ne olur, kocan memnun olsa ne olur? Ölmeyecek misin? Sen Ahmet'in, Mehmet'in yiyeceği, Ayşe'nin, Fatma'nın istediğini biraz önce okumadık mı hadis-i şerifte? Anneleriniz, babalarınız, çocuklarınız, eşleriniz sizin helak sebebiniz. Neydi helak sebeplerinden? Birisi övülme. Aman nazif desinler. Demesinler yahu. Demesinler varsın. Nazife Allah yetme mi? Yeter. E Murad'a Allah yetme mi? Yeter. Geriye kalmasın bir, bir daha. Ne yapacağız? Adam, düşünün bir adam beni memnun edecek diye uğraşacak. Onca insanı kendisini memnun edeceğini zannediyor. Kardeşim burada konuşuyorsak burada yapmamız gerekeni söylüyoruz. Kendimiz de yapacağız, hepimiz de yapmaya davet edeceğiz. Bana ne yahu? Milletin yapacağından, yaşayacağından bana ne? Adama soruyorum. Sen seviyor musun? Seviyorum. Yalan söylüyorsun diyen adamlar gibi. Hani bir film vardı değil mi? Seviyorum de. Kadın diyor ki seviyorum. Yalan söylüyorsun takşak. Hepsi yalan söylüyor. İnsanlar birbirine yalanı öyle güzel rahat söylüyor ki. Seviyorum. Sevginin ne olduğunu bilmiyor. İki dudağının arasında. İşine geldiğinde seviyor, işine gelmediğinde fırlatıp atıyor. Bitti.
E o zaman seni bir tek unutmayan var. Seni her halükarda senin yanında hazır ve nazır olan, aklında, fikrinde, inansan da inanmasan da bir Allah var. Vallahi inanmayanların da aklında var, inananların da. Enteresan değil mi? İnanmadım Allah'ı aklımdan çıkartamıyorum. Ne garip, ne akılsız bir şey. İnanmıyorum diyor. İnanmıyorsan çıkart aklından. Madem diyorum ben, e, düşünün yahu bir düşünün. Siu diye Amerika'da bir Kızılderili kabilesi varmış. Şimdi yok da e, eserleri var, tarihleri var, efendim adamların sunileşmişleri var. Siu kabilesi. Çok mu önemli sizin için? Benim için de değil. Ama aklımdan çıkartamıyorsam demek ki ben bunu seviyorum. Aklımdan çıkartamıyorsam demek ki bu var. Siu kabilesine varıyorsunuz. İtikaf var. Yemeyeceksin, içmeyeceksin, Allah'tan işaretler bekleyeceksin. Çünkü onların kutsal bir ruh inancı var. Subhanallah diyorsun. Oha.